Hayatınızda hiç öyle bir an yaşadınız mı ki kazandınız ama içten içe kaybettiğinizi hissettiniz? Bir tartışmada haklı çıktınız ama kalbinizde bir boşluk kaldı. Bir sınavı kazandınız ama ruhunuz yoruldu. Bir başarı elde ettiniz ama o başarı sizi yarı yolda bıraktı. İşte tarihte de tam olarak böyle bir olay yaşandı. Epir Kralı Pyrrhos adında bir hükümdar Roma'ya karşı kazandığı zaferlerle adını tarihe yazdırdı. Ama öyle zaferlerdi ki kazandıkça tükeniyordu. Ve işte bu yüzden bugün dünyada Pirus Zaferi diye bir deyim var. Bu video sadece bir tarih hikayesi değil. Bu aynı zamanda hepimizin hayatını ayna tutan bir ders. O halde gelin birlikte hem Pirus'un öyküsüne hem de kendi hayatımızdaki Pirus zaferlerine bakalım. Pirus, M.Ö. 319'da Epir'de dünyaya geldi. Büyük İskender'in akrabasıydı. Yani kanında fetih ruhu vardı. Çocukluğunda taht kavgalarıyla sürgüne gitti. Sonra geri döndü. Yaşamı boyunca savaşmayı hiç bırakmadı. Onun için hayat bir meydan okumaydı. Ve bu meydan okuma onu Roma ile karşı karşıya getirecekti. Güney İtalya'daki Tarentum şehri Roma'nın büyümesinden korkuyordu. Çaresiz kaldılar ve Pyrrhos'tan yardım istediler. Pyrrhos fırsatı gördü. Eğer Roma'yı durdurursa kendisi İtalya'da büyük bir güç olacaktı. Ordusunu topladı. Yunan tarzı falanks askerleri, güçlü süvariler ve en önemlisi savaş fillerini İtalya'ya getirdi. O dönemde Romalılar fillerle hiç karşılaşmamıştı. Bu devasa yaratıklar savaş alanında psikolojik bir silah gibiydi. İlk büyük çarpışma Heraklia'da oldu. Roma ordusu kalabalıktı, disiplinliydi ama filler karşısında şaşkına döndüler. Pyrrhos'un ordusu zafer kazandı. Ama bedeli ağırdı. Binlerce askeri öldü. Subaylarını kaybetti. Zafer kazanmıştı ama öyle bir kayıp vermişti ki bu zafer ilerisi için umut değil, karanlık getiriyordu. Roma kolay pes etmedi. Ertesi yıl yeniden büyük bir ordu topladı. Pirus, Asculum'da tekrar zafer kazandı. Ama bu kez kayıpları öylesine büyüktü ki ordusunun bel kemiği kırıldı. İşte o meşhur sözü burada söyledi. Bir zafer daha kazanırsam tamamen mahvolacağım. Ve böylece tarih Pirus Zaferi deyimini kazandı. Kazanırken aslında kaybetmek.
Peki bu hikayenin bizimle ne ilgisi var? Çok ilgisi var bence. Çünkü hepimiz bazen Pirus zaferleri yaşıyoruz. Örneğin ilişkilerde bir tartışmada haklı çıkıyoruz, sesimizi yükseltiyoruz, karşı tarafı susturuyoruz. Ama sonuç? Kalpler kırılıyor, ilişki yara alıyor. Peki gerçekten kazandık mı? Örneğin kariyerimizde yükseliyoruz. Daha çok para, daha çok ünvan. Ama ailemizden uzaklaşıyoruz. Sağlığımız bozuluyor. Peki bu bir başarı mı yoksa bir Pirus zaferi mi? Örneğin dostluklar. Gururumuz uğruna bir lafı esirgemiyoruz. Ben haklıyım diyoruz. Sonra en yakın dostumuzla aramız açılıyor. Kazandığımız şey haklılık. Kaybettiğimiz şey ise dostluğumuz. Bir hedefe kilitleniyoruz. Başarıya ulaşıyoruz ama ruhumuz yoruluyor. Huzurumuz gidiyor. Bu da bir Pirus zaferi değil mi sizce? Pyrrhos'un hikayesi bize şunu öğretiyor. Gerçek zafer bedeli seni mahvetmeyen zaferdir. Roma Pyrrhus'a karşı defalarca kaybetti. Ama toparlandı, güçlendi, ayağa kalktı. Pyrrhus ise kazandıkça tükenerek geri çekilmek zorunda kaldı. Bugün bizim de kendimize şunu sormamız lazım. Ben kazandığımda aslında ne kaybediyorum? Bu mücadele gerçekten değer mi? İşte Pirus zaferinin bize anlattığı şey budur. Kazanmak her zaman zafer değildir. Gerçek bilgelik hangi zaferin uğruna savaşmaya değer olduğunu bilmektir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz tarihin gizemli yüzünü ve insan hayatına tuttuğu aynayı birlikte keşfetmeye devam edelim. Kanalımız Gözlem Noktası'na abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü burada her zaferin, her yenilginin, her hikayenin ardında insan ruhuna dair bir ders bulacaksınız. Hoşça kalın.